Çoluk çocuğunuza bir mesela en basit ihtimalleri konuşalım. Yaz geliyor. Çoluk çocuk ailece kaynatacaksınız. Bir tatile gideceksiniz. İhtiyaç mı ihtiyaç? Gitmeli misiniz? Gitmelisiniz. Ama mümkün mertebe zor ama bir teklifim var. Hiç olmazsa yani tatile gittiğinizde şu cep telefonlarına bir el konulsa veya internet iptal edilse, zaruri aramalar ve aramaların dışındakilere bir çarpı konulsa, o zaman kocalığınızı, hanımlığınızı, evlatlığınızı, anne babanızı daha iyi hissedersiniz. Zor olan bir şey söylüyorum. Çünkü biz o kadar alıştırıldık ki Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah der demez selamdan sonra ilk hareket Allahümme enteselam değil ne? Cep telefonu. Yok, Allahümme enteselam yok, o öldü, Allah rahmet eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah neredeyse müezzin bile önce bakıyor, sonra Allahümme enteselam diye yetişmeye çalışıyor. O kadar alıştırıldık. Bunu kınayarak söylemiyorum. Hepimize benzer hastalıklar var. Ne yapalım? Yeşilay alkol bağımlılığından kurtarmaya çalışırken, madde bağımlılığından kurtarmaya çalışıyor. Yani Yeşilay'ımız sağ olsunlar. Kumardan kurtarmaya çalışıyor. Şimdi bir şey daha yani sosyal medya bağımlılığından kurtarma çalışması var. Alkolden berbat bazen. Alkol ara ara alınıyor. Ve sarhoş ayılıyor. Ondan ayılamıyor da. Ara bile verilmiyor. Arkadaşlar, tatile gideceksiniz. Buna tatil demeyin. Aile muhabbetini pekiştirme çalışması değil. Hanımınızı, evladınızı, kocanızı daha iyi tanıma. Biz evlatlarımızı tanıyamıyoruz. Arkadaşlar daha iyi tanıyor. Anne baba olarak bana birisi desin ki ben evladımın en iyini cücüğünü bilirim. İnini cinini bilirim desin. Diyemezsiniz. Cep telefonlarında bir de şimdi şey var, şifre var. Hacker değilsiniz, kıramıyorsunuz. Ondan sonra efendim şifre kırıcı değilsiniz. Bilginiz de yok. Çocuklar cin maşallah. Yani amuda kalkarak yürütüyorlar piyasayı. O evlatlarla bir kalacaksınız. Beraber sabah aynı saatte kalkmasan, geç kalksalar da geç kahvaltı yapacaksınız. Ne var ne yok muhabbet edeceksiniz. Akşam da öyle. Hiç olmazsa tatillerde, yaz tatilinde falan bir araya gelmenin yollarına bakın. Niyet ettim Allah için çoluğumu çocuğumu tanımak, kocalığımın, hanımlığımın, evlatlığımın hakkını vermek için beraberce ailece tatil yapmaya ya Rabbi deyip niyet ettiniz. Yaptığınız harcamayı Allahu Teala aile birliğini pekiştirme anlamındaki bu çalışmayı da sadaka sayar.